Evimin Mutfağı kanalından herkese merhaba. Bugün sizler için pamuk gibi yumuşacık semizotlu börek hazırladım. İç malzemesini tamamen çiğ olarak kullandım. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Böreğimizin yapımına semizotlarımızı yıkayarak başlıyoruz. Kalın gövdeli olan kısımlarını ayıralım. Yapraklı ve ince kısımlarını doğrayalım. Semizotlarım hazır. Şimdi üzerine bir adet soğanı yemeklik doğrayacağım. Soğanım da hazır. Onu da semizotlarımın üzerine döküyorum. Ve bu malzememin üzerine sıvı yağımı, yumurtamı, köftelik ince bulgurumu, 200 gram kadar beyaz peynirimi, beyaz peynir yerine lor peyniri de kullanabilirsiniz. Yeterince tuzumu ekleyip güzelce karıştıracağım. İç malzemem hazır. Onu bir kenara alıyorum. Ve yufkamı seriyorum. Ortadan ikiye kestim. Ve malzememizden döküp her tarafını eşit bir şekilde yayıyorum. Uçlardan biraz katlayarak bu şekilde rulo yapıyorum. Ve yağlanmış tepsime dizeceğim. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde hazırlayacağım. Bu şekilde tepsimi dolduracağım.
Üçüncü ve son yufkamı da hazırlıyorum. Böreklerimi tepsime hazırladım. Son yufkamın iç kısmı biraz dolu dolu oldu ama hiç önemli değil. Üzeri için sadece yoğurt sürüyorum. Ve önceden ısıtılmış börek ayarındaki fırınımızda altı üstü kızarana kadar pişirelim. Ben 250 derecedeki fırında pişireceğim. Siz de kendi fırınınızın ayarına göre, börek ayarına göre pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böreğimiz fırında pişerken iç malzemesinde kullanmadığımız kök kısımlarından şimdi güzel bir yemek hazırlayacağım. Benim semizotum 1 kiloydu ve çok fazla gelir diye şu kadar miktarını ayırdım. Şimdi bunu da bu kalın olan gövdeleriyle bir araya getireceğim. Bir güzel bir yemek yapacağım. Aynı zamanda değerlendirmiş olacağım.
Üzerine soğan doğrayalım. 2 adet biber doğruyorum. Biri çarliston, diğeri acı sivri biber. Ve kabukları alınmış 2 adet domates doğruyorum. Yemeğimize renk vermesi için bir kaşık da salça koyuyorum. Zeytinyağı gezdiriyorum.
Pirinç ekliyorum. Tuzunu da koyduktan sonra ocağa alacağım. Yemeğimizin çok fazla sulanmaması için ocağımız çok kısık olmasın arkadaşlar. Biraz harlı olsun. Şöyle hafif bir şekilde karıştırıyorum. Pişmeye devam etsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yemeğim pişti. Ocağımı kapatacağım ve demlenmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, böreğim 250 derecedeki fırında 45 dakikada pişti. İnanın çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Ve semizotu kavurması yapmıştık. Semizotlarımızın kalın gövdesini kullanarak hem ziyan etmedik hem de güzel bir zeytinyağlı yemeğimiz olmuş oldu. İsraf etmemiş olduk. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.